Gece oldu yine. Efkar bastı sol yanıma. Fotoğraflarına takıldı yüreğim. Gözlerime öncesinde bir sızı, sonrasında gözyaşları vurdu. Oturdum dizlerimin üstüne. Ağladım bir çocuk gibi. Neden bu kadar sevdin? Neden bu kadar yandın diye. Sonra sustum. Ve sevdim dedim. Gideceğini bile bile sevdim. Güneşe hasret kalan kardelen gibi sevdim. Babasının kokusunu bekleyen yetim gibi. Sevdim. Hem de çok sevdim. Gece oldu yine. Uykusuz, sen dolu geceler. Her şarkıda adının geçtiği, her şiirde özleminin dolduğu geceler. Ve ben yine ağladım. Ellerim ile deşmek istedim seni. Sonra kıyamadım. Yine sevdim. İçim acıya acıya. Gece oldu işte. Sen düştün ateş gibi yüreğime. Kaç bahar geçti ama ben yapamadım. Sensiz olamadım. Ben seni sevdim. Hem de çok sevdim.